Hocam gönlüm Ahmet Aslan söylemekten yana.
Aa, Allah Allah ya.
Ve çok değerli bir parçaydı ve ruhsal anlamda bana çok büyük enerji kattığı için onu söylemek istiyorum.
Hangisini?
Minnet eylemem.
Oo, inanılmaz. Yani bir tık dinleyelim mi yoksa?
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl güzel bir enerji ya.
Abi şaka gibi ya.
Böyle bir şey olamaz.
Ben şaşırdım yani hakikaten.
Muhteşem enerjin var ya.
Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farsi bilmem dile minnet eylemem. Sırat-ı müzre müstakim gözettim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider karına.
Bu ne? Bu ne?
Bugün buldum, bugün yerim, mahkerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Hepinize Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Ya sen razı olsun ya.